Arkadaşlar herkese merhabalar. Flappy Ball oyununu yapmaya devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce bu oyundaki kullandığım kodların tamamını Discord sunucusunda paylaşıyorum arkadaşlar. Sunucunun davet linkini de yorumlar veya açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Buradan sunucuya gelip kodları direkt alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki videoda karakteri hareket ettireceğiz. Önceki videoda zıplamasını yapmıştık. Bu sefer sağ tarafa doğru hareket etmesini yapacağız. Geçenki kod yazdığımız yere geliyoruz arkadaşlar. Visual Studio'nun içerisine. Aslında karakteri hareket ettirmenin iki yolu var arkadaşlar. Birincisi karakterin sol tarafından bir kuvvet uygulamak şu şekilde. İkinci yol ise sağ tarafta topa tıkladığımız zaman pozisyonu görüyorsunuz. Buradan Y, X. Biz buradaki X değerini sürekli artırarak ilerlersek karakter hareket eder. İkisini de kolaylıkla yapabiliriz. Fakat bu yöntemi kullanmak fazla gerçekçi durmaz. Yani kuvvet uygulayarak hareket ettirmek gerçek fizik kurallarına daha uygun. Bu yüzden biz o yöntemi kullanıyoruz. Void update kısmına geliyoruz arkadaşlar. Aşağıya yazdığımızın aynısı. Kütle nokta add force. Bizim cisme kuvvet uygula diyoruz. Vektör üç nokta hangi yönden uyguluyoruz arkadaşlar? Sol, yani left diyoruz. Çarpı ne kadar? Ne kadar diyoruz? Buna da hız diyoruz arkadaşlar. Çarpı hız. Burada aslında şöyle bir şey de yazsak güzel olabilir. Bir çarpı daha time nokta delta time. Bunu da yazalım arkadaşlar. Bir terslik olursa yeri sileriz. Peki nedir bu delta time? Diyelim ki kod baştan başladı. Şöyle baştan başlayıp sondan bitti diyelim. Tabi sadece çalışan kısımlar. Yani void update'te buradan başlıyor. Şuradan tekrar başa dönüyor. Bu aradaki geçen süre time nokta delta time oluyor. Bu sayede sürekli sabit hızla gitmesini sağlayabiliriz. En azından öyle düşünüyorum, emin olmamakla birlikte. Evet, gelelim bakalım çalışacak mı? Evet, şu an oyun başladı, zıplıyor. Image'ye geliyoruz ve hız değişkenini artırıyoruz.
Hızı yanlış taraftan vermişiz arkadaşlar. Ee, soldan değil de sola doğru kuvvet uyguladık. Ben orada ufak bir kelime hatası yaptım. Right. Burayı düzelttik. Hızı yirmi yaptık ve top şu an hareket ediyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. yirmi de böyleyse şöyle yüz, yüz falan yaparız. Bu ayarları daha sonra değiştireceğiz tabii ki arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda şunu fark ettim ki karakter sürekli hızlanarak devam ediyor. Haliyle biz bir cisme kuvvet uygularsak cisim sürekli hızlanır. Bunu dengelememiz gerekiyor. Şunu silelim arkadaşlar. Bu gereksiz de. Çoğu kişi kullanıyordu. Ben bunu kullanmayacağım. Time, delta time'ı. Bizim bir maksimum hıza ihtiyacımız var. Virgül maksimum hız. Bu da float değerinde olacak. Kuvveti uyguladıktan sonra eğer ki if eğer ki bizim kütle nokta velocity, yani kütlenin hızı, daha doğrusu x eksenindeki hızı büyük olursa maksimum hızdan, eğer ki bizim maksimum hızdan büyük olursa kütle nokta kütlenin yeni hızı, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Nem vektör iki diyoruz. Bunlar hız bildiğiniz üzere bir vektörel kuvvettir. X ve Y yönünde olduğu için biz iki boyutlu, bu yüzden vektör iki diyoruz. Birinci vektörümüz maksimum hız. İkinci vektörümüz kütle nokta velocity nokta y. Y hızını hiç dokunmuyoruz. Eski hız neyse yeni hızı da o olsun diyoruz. Ve tekrar kontrol edeceğiz. Time nokta delta time sildiğimiz için bu değer değişecek. Hızımız on olsun. Haydi maksimum hız da on olsun. Bunları deney ve yanılma ile değiştireceğiz. Şu an oyun çalıştığı zaman Bakalım karakter sabit hızla gidiyor mu? Şu an bunu tam net göremiyoruz çünkü karakterin kamerası sabit arkadaşlar. Kameranın karakteri takip etmesi gerekiyor. Arkadaşlar şimdi bu karakterin hızını net olarak görebilmemiz için e, oyunun kamerasının karakteri takip etmesi gerekiyor. Şimdi kameranın takip kodunu yazacağız. Bunun için geliyoruz. Fazla karışıklık olmasın diye yeni bir kod dosyası oluşturuyoruz. İsmini kamera takip diyoruz. Buraya bir şöyle public transform diyoruz arkadaşlar. Peki nedir bu transform? Demin söylemiştim. Bizim bu top hareket ettiği zaman şuradaki değerler değişiyor demiştim. İşte burası transform arkadaşlar. Burada koskoca transform yazısını görmüşsünüzdür. Bu da bir transform nesnesi. Daha sonra geliyoruz. Unutmayın bu, to bu transform e, topun transformu. Bir de biz buraya geliyoruz. Transform diyoruz. Bu ise başında herhangi bir şey yok arkadaşlar. Sadece transform yazıyor. Bu durumda bu kod hangi objenin içerisinde atılı ise onun transformudur. Transform nokta, hatta şöyle yapıyoruz. Başına game object diyoruz arkadaşlar. Bu kodun içerisine atılı olduğu game objesi, yani oyun objesi nokta transform nokta pozisyon. Şu sırayla gidebilirsiniz arkadaşlar. Game objesi, kod içerisine attığımız obje hangisi ise, daha sonra transform, o da şurası, pozisyon da şurası. Buradaki x'e ulaşacağız. Gayet anlaşılır arkadaşlar. Bu daha sonra eşittir diyoruz. Burada yine biz vektör kullanacağız. Orada üç tane yer vardı. Bu yüzden vektör üç diyoruz. Buraya üç tane değer girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu üç değerin ikisi sabit. Çünkü kamera ne z ekseninde ne de x ekseninde hareket ediyor. Bu yüzden kendi değerlerine gireceğiz. Burası z ekseni, burası da y ekseni olacak.
Daha sonra x ekseni gerekiyor arkadaşlar. Biz bunun x ekseni ne ise baştaki obje neydi? Transform toptu. Top nokta transform nokta pozisyon nokta x diyoruz. Bu sayede x ekseninin transformunu, yani e, topun x eksenindeki değerini alıyoruz. Sonuna noktalı virgülle koymayı unutmuyoruz. Buraya geldiğimizde ise biz kamerayı takip ettireceğiz arkadaşlar. Bu yüzden kamera takip kodunu kameranın içerisine atıyoruz. Burada top diyor, bir transform diyor. Topu da getirip bunun üzerine sürüklediğimiz zaman topun içerisindeki transforma ulaşıyoruz. Daha sonra play tuşuna bastığımız zaman kamera topu direkt takip edecektir. Evet, şu an topu ortaladı ve kamera artık topu takip ediyor arkadaşlar. Şu an hızı da sabit mi olduğunu görmek için konsoldan hızı takip edeceğiz. Bunu nasıl yaparız derseniz konsolu kullanmayı da göstereyim arkadaşlar. Top kontrol koduna geliyoruz. Debug nokta log diyoruz. Bu konsola yazı yazmak için kullanılıyor. Yazacağımız şey ise kütle nokta velocity nokta y. Kütlenin y eksenindeki hızı. Hatta sadece şu an görsellik olması için bu bıçakları biraz çoğaltalım. Bu şekilde hızı görebiliriz arkadaşlar. Şu an konsolda hız yazıyor. Bir saniye, bir saniye. Arkadaşlar ne oluyor? Ben buna neden y yazdım? Cisim x yönünde hareket ediyor. Şimdi oldu. Evet, şu an üç, beş, on. Evet, on da fixlendi arkadaşlar. Yukarıdan da görebiliyorsunuz. Sabit hızla gidiyoruz. Tabi bu değerleri söylediğim gibi daha sonra değiştireceğiz. Arkadaşlar bu seferki videoda karakterimizi hareket ettirmeyi ve kamera ile takip etmeyi gördük. Bir sonraki levelde karakterin bıçaklara çarptığı zaman yanmasını ve puan sistemini yapacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Discord sunucusuna gelmeyi sakın unutmayın. Kodları buradan paylaşıyorum çünkü.